Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hasta çorbası yapacağız. Artık bayağı iyileştik ama yine hasta çorbalarına, hasta yemeklerine devam ediyoruz.
İkiniz de koyunlasınız.
İkimiz de koronayız.
Nasıl iyileştik?
Bir iyileşti, epey zaman geçti artık.
Zaten elde tek sağlam kalan benim.
Evet, benim Yunus'umdan başka kimse sağlam kalmamış. Bir tane havuç, bir orta boy patates ve bunu sarımsak buzluğa koymuştum. Şu an onu kullanacağım.
Nefesimi düzgün alamıyorum anne, nefesim tıkanıyor söyleyeyim.
Bunu doğrayacağız.
Biz onu doğradıktan sonra
Çok az bir miktar yağ koydum. Bunu boşaltıyorum buraya. Kavuracağım bunu. Tavukları da kaynattım. Şimdi bunları didikleyeceğim. Suyunu da kullanacağım. Biraz dibine yapışıyor bu. Yağ koydum ama bu şekilde biraz kavuracağım. Çok kavuramayacağım yapıştığı için. Salça yerine de kahvaltılık sos yapmıştım. Ondan koyuyorum. Bunun şeyi daha iyi. Süzdürerek suyunu koyuyorum, tavuk suyunu. Tavukları da didikleyeceğim şimdi. Bu şekilde iyice kaynatacağım. Şehriyeyi atacağım şimdi, birazdan atacağım. Sonra miksere vereceğim. Çocuklar bu şekilde tortulu olunca sevmiyorlar. Rondodan geçireceğim. Ondan sonra.
Evet, bu kıvamda şehriyeli pişti şehriyeler. Şimdi de maydanozlarımızı atıyoruz.